Yapma ya. İyi, gördün işte. Tamam, hadi git şimdi.
Sen içme işini abartmışsın biraz galiba ha?
Ya Ekrem zorlama şansını, öf. Enginlere de söyle beni dert etmesinler. Yok bilsinler. Kafaları da rahat etsin.
Bak kardeşim, bu halinin kimseye faydası yok. E bitireceksin kendinden olacak ha?
Öf! Aman hakem kesme be, defol be!
Ne halin varsa gör.
Bir de akıl veriyor. Ne yapayım ben haklı? He?